Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
Bu tarafa bak, kamera burada.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çark açacağız. Kaç gündür sizi görmüyoruz. Bugün benim babam da yanımda. <laughs> Değil mi baba?
Evet, bugün de olmayan bir tane scar-l silah geldi. Onu çevireceğiz.
Arkadaşlar
Çevirmeden önce şöyle gösterelim silah.
çıkarsa buradaki palyan.
Bu yüksek ses scar-l de yok bu. Bir de zaten şu an hani oyunda kullandığımız silahların yükseltilebilir silahları zaten mevcut.
Evet.
Toplamda 23 tane yükseltilebilir silahımız var. Çok kullandığımız scar-l, Groza ve MK yok yükseltilebilir. Şu an scar-l geldi. Scar-L'yi hemen alıyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben silahları çıkartamıyorum ama babamın şansı daha çok. Siz canlı yayında görüyorsunuz, çıkartıyor.
Çıkartmıyorum ki, sen çıkartıyorsun. Bak şu an Scarlet'in çarkı burada.
Hangi nerede kazıklamışlar? Yok burada scar-l falan.
Burada işte.
Nerede?
Bak çevireceğiz burada işte scar-l burada.
Hayır, normal çıkartacağımız scar-l.
Tamam işte burası işte. Bak burada.
Aa.
Çıkartacağımız silah bu.
Aa. Çok tatlı görünüyor.
Evet, hemen bir 10 tane onlu çevirelim. Bu arada bizim yükseltilebilir için dün
Arkadaşlar acıdılar.
kaç tane gerekiyor? 2 öldürme efekti
3.
görsün.
Arkadaşlar görüyorsunuz tam
2 tane öldürme efekti 5 ve toplamda ölüm duyurusuna kadar 9, 5 daha 14, 6 tane de 20. Yani toplamda 8 tane de ekstra şey lazım. Materyal lazım. Boya da 50 taneye yakın, toplamda 2 tane boya istiyor.
Arkadaşlar acımışlar. Para kesmişler. 10 liraya şey veriyorlar. Günün 2 ilki 10.
Günün ilki 10 UC istiyor. Biz şimdi 10'lu çevireceğiz. Bakalım ilk 10'lu, hadi bakalım çıkacak mı sence?
Karen.
İlkinde.
Arkadaşlar elime kılıcı alıyorum, öyle başlıyoruz.
Evet, indirimimiz de var. 420 UC'ye geldi.
İlkinde de efsanevi elbise verdi.
Çıkıyor. Oha.
Mor ölüm seti. Onlu da çevir bakalım. Yüzde zaten merak etmiyor.
Çıkacak.
İkinci onlu da çıkmadı.
Arkadaşlar beynim titriyor, çıkmıyor ya.
Bir onlu daha çeviriyoruz. Bir tane de boya lazım. Şuraya bak, sırf boya verdi. 1, 2, 3. Boya.
Baba ben de çevireceğim.
Üçüncü onluyu da ben çevireyim. Diğerlerini sen çevir. Bir parça
Ne alaka kırmızı burun?
al çevir.
Bir dakika. Böyle yapacağım. Arkadaşlar silah çıkarsa paylançonun yaptığının öldürme taktiği tam tersi olur, biz onu öldürürüz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tekte çıkardım arkadaşlar.
Ben çıkarmadım ki oğlum silah.
Gördüğünüz gibi ne kadar benziyor, silah çıkardım arkadaşlar. Bayağı büyükmüş.
Nerede silah çıkardın?
Bayağı büyükmüş arkadaşlar.
Elbise oğlum bu, elbise.
<laughs> Arkadaşlar daha fazla 10 like atarsanız gönlümü almış olursunuz arkadaşlar.
10 like ne oğlum ya? <laughs> 10 like dediğin nedir ki? Like olsa güzel olur.
Bir saniye kal.
Bir onlu daha çevir.
Arkadaşlar babamın istediği like atın. Babamın da gönlünü almış olursunuz. Bu hesabı o açtı. Ondan bir daha açıyorum.
5 tane çevirdik şu an. Ben çevireyim bakayım. Yak.
Ya hiçbir şey çıkmadı ama.
Belki bana çıkar.
Yine bir şey çıkmadı. 90 herhalde bize 3. 14. de çıkacak gibime geliyor. Şu an bir tane çevirdik. Yine bir şey çıkmadı.
Baba önceki çarklar daha güzeldi. Hep silah araba çıkıyordu ya.
Evet, bize hiçbir şey çıkmadı yalnız.
Neden böyle çark yapmışlar?
Ya bak 11. onluyu çevirdik. Daha hala çıkmadı bize.
Ya materyal falan filan çıksın ya.
Aynen, materyal de vermedi. Şunları bir açalım bakalım.
Baba sıra bende. Ben 2 tane açtım baba.
Sonuncuyu da çevirdim, sonra sana veriyorum. Bu.
Şapka falan filan çıksın.
Al çevir bakalım.
Tamam baba. Bu sefer
6000 UC gitti. Daha şu an hala Scarlet'i çıkartamadım.
bir dakika. Taktik deneyeceğim. Bir dakika çık. İptal.
İptal değil. Tamam'a bas.
Biz bunu alacağız baba.
Tamam mı? Materyal ver.
Materyal!
Ben onu patlattım.
<laughs>
Çevir onlu.
Çevirdim be. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Videomuz bitti. <laughs>
14. Onlu oldu.
Arkadaşlar.
Hala çıkmadı ya.
Baba senin gözün hiçbir şey görmüyor mu baba?
Görmüyor.
Hiçbir şey neden görmüyor? Bak değişiyor. Burun buradaydı, buradan aşağı inmiş.
Bizim burunla işimiz yok ki. Bizim silahla işimiz var. Şu silah almamız lazım. Bir işte bize 200 de garanti de verecek herhalde.
Bir tane UC bile vermedi ya. Yok vermiş.
İyi gümüş parçacık.
Ya.
Arkadaşlar videoya like atarsanız şu an burada Lucas çıkmıştı.
Kas nerede? Brawl Stars'da mı? He? Ya vermiyor. Sonuncu da verecek şimdi. 19 tane oldu. 200'de garanti olanı verdi.
Baba hatırlıyor musun? Bir bug olmuştu. Yine olacak o, ben biliyorum. Bak baba şimdi birden açıyorsun diyecek. Allah Allah.
200'deki garanti olanı verdi bize şu an.
Bak. <laughs> Oo, çıktı.
Çıktı da garantidekini verdi oğlum. İşimize yaramadı ki.
Aa. Ama çıkmamış.
Çıktı çıktı silah da erkenden çıkmadı. Sonunda çıktı. Şu an bizim 10.000 UC'ye anca çıkardık.
Arkadaşlar bitti ya. Arkadaşlar ben şu an hiç eğlenemedim.
Şu an
Çok erken çıktı.
çıkmadı oğlum. Ne erkeni?
2 dakika falan filan geldi. Sen de çıktı işte.
Sonuncu da çıktı yani. 200'de garanti olanda önce çıkması lazım. 14 tane materyal var. 6 tane daha materyal lazım. Biz de onu
Of ya. E baba sıfırdayız.
bakalım hala sandıktan çıkartalım.
Bir daha açsak çıkar işte. Çıkar baba. Adam da materyal oluyor.
Bir tane materyal verdi.
Aa! Arkadaşlar materyal çıktı.
Bir tane daha verdi. Çok iyi. Bununki daha iyi ya.
Materyal çıkıyor.
Silah verdi.
Baba ben de. Ben de.
Materyal çıkar. Ulan şansa bak ya. <laughs> Yumurta da gitti bu.
Arkadaşlar baya güzel materyalimizi aldık arkadaşlar. İkinci materyali çıkardık arkadaşlar. Materyal çıktı. Arkadaşlar çıldırmamı istiyorsanız like atın. İkinci like'ınızı atın arkadaşlar.
Allah Allah. Ya böyle bir şans mı var ya? Ulan dün 12 tane materyal çıkardım. Şimdi materyal çıkartamıyoruz.
Aa!
Son çeviriyoruz.
Aa, materyal çıktı.
Şu bir tane materyal eksik kaldı.
Oh my god. Oo, babamın bayağı üstü varmış. Yeni gelen üstlerimizi.
Ulan bir tane materyal ver bari.
Verdi verdi verdi. Money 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 money.
Bunları şimdi gümüş parçacık veririz.
Baba ne yapıyorsun?
Evet. Silahı çıkardık.
Videomuz bitti.
Materyallerimiz hazır. Daha bitmedi. Şu an öldürme efektine yükseltelim hemen.
Baba diğer silahların çıkma oranından daha şey çıktı.
Gelişmiş seviye atla.
Oo, bu çok güzel görünüyor. Arkadaşlar.
Ve
Baba.
şu bir tane materyal eksik kaldı. Onu da çıkartırız artık.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
O paylanço hani bir tane paylançoyu bıçak saplamaya çalışıyor ya. Tam tersi olur. Ben onun ağzına bıçak bıçırırım.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Görüşürüz.
Like atıp bize abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar unutmayın. Unutursanız siz bizim ailemizden olamazsınız.
<laughs> Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın dileğiyle.
Görüşürüz.